Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çepe haritasına geldim. Öbür videoda demiştim size. Öbür daha dün çekmiştim. İki gün önce video çekmiştim. Hani çatı falan kesmiştik. Ondan zil falan çıkarmıştık. Şimdi ben sekiz tane o gün, o gün sekiz tane zil çıkardım. Adamın teki fazla para önerdi. Ben de tamam kabul ettim. sekiz tane zil sattım sekiz bin sudan, sekiz k sudan. Sonra bir daha toplamaya başladım. Topu, topladım en sonunda. Artı itemlerini de hiç geliştirmemiştim. Şimdi itemlerini de hepsini son dönüşüme bastım. Sen şu vardı. dört x yaptım bunu, apar bunu yapmadım. Yayı yaptım, yayı ve esirge yaptım. Şunun son son dönüşüm bastım zırha. E, kapşon aynı şekilde son dönüşüm, ayakkabı son dönüşüm, bilezik. Her şey son dönüşüm. Şöyle efsunlarını göstereyim. Öncekinde neredeyse şunların hiçbirisine basmamıştım, bunu basmamıştım. Bir ayakkabı basmıştım herhalde. Zırhı da basmamıştım. Sonra şu yayı yaptım dört x yirmi iki beş kritik delici falan. Şimdi pet yapıyorum. iki yüz tane elmas topladım. Hatta iki yüz bir tane. Şimdi biraz daha taş keseceğim. Hani öylesine yani yapabiliyorum. Artı keserken de bir K ince eksik. bir K ince on bir K su var. on K on K olacak. bir K ince eks için olduğu için, eksik olduğu için de giderken de kutu açacağım. Kutumuz nerede? Burada. Şimdi önce çepede ne olduğunu. Çepede taş kesiyoruz. Ben slot kesiyoruz sanmıştım. Meğerse taş kesiyormuşuz. Taşlar çok kolay. Yani direkt oyuna başlar başlamaz buraya gelebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İki vuruş yiyor aslında benden. Şöyle göstereyim size işte. Yani şu an elmas ihtiyacım yok da hani göstereyim nasıl bir olduğunu. Böyle hep hep böyle yani. Map full böyle. Şimdi şuraya gidelim. Orada bir şu depoyu göstereyim önce size bir. Depo full alt, dibine kadar altın dolu arkadaşlar. Şunları bir hemen bir basayım dört yüzlük elmasa. Çünkü depo yer kalmadı. Burada da depoda yer yok. Derken de kutu açalım. Şu bir K daha yapsak pet alacağız. Direkt X P yüzüyle pet'i de fullleyeceğiz. Taş kesim giderken de bari şey yaparız, satarız belki elmas. Bir dakika, map neredeydi? Burada. Şuradan gidelim. Dobur nereye gidiyor? Nasıl gireceğiz? Gireriz bir şekilde biz. Şuradan bir ulaşalım. Şunu açalım, yerim de yok. Sığar inşallah. Hmm, devam edelim. Pet'i de çekeceğim. Pet attığım videoyu. Durdurayım videoyu. Fazla uzamasını istemiyorum videonun. Şimdi birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Açtım. Herhalde oldu bakayım. İnce paketi tamamdır. Şimdi bakalım.
on K şurada, on iki K burada, iki yüz de şurada. Şimdi alalım petimizi. Ve istedik tabii ki de. Estelik pet al. Almak istiyorum ve petimizi kazandık. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Neredesin? Buradasın. Çağır keratayı. Ceylan. Ceylan nasıl ateşe, ateşe dönüşüyor anlamıyorum. Ateş ejderhasına. Neyse şimdi. Şimdi zor olan, zor olan değil aslında. Şunları ben önce bir depoda. Şunlar da var tabi. Bir dört yüzlük bar yapayım. Videoyu durduruyorum tekrar. Yapınca açacağım. Depodan çıkardım. Şimdi şunları hemen barlayalım. Ay yüz emlik yapacaktık değil mi? Yani yüz emlik değil. Bir dakika, şundan kaç tane geliyor? Şundan kaç tane geliyor? Bundan yapınca yirmi beş tane, tamam, yüz emlik. Şöyle direkt enter'a tıklayınca zaten en baştakini seçiyor. Bak çevir. Ben bunu yapayım. Bir tekrar başlatacağım. Şimdilik ay şimdilik kapat, durduruyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle göstereyim. Tabi daha vardı. Onları yetmezse yapacağım. Buzan kasım yeri. Şimdi P T X P alalım. Almak istiyorum. P X P alalım. Ne kadar gideceğini bilmiyorum tam olarak. Alayım ben şunları önce bir. Bakalım ne kadar gidiyormuş. Yetmez tabi de. Bir puan. Gel bakayım sen şuraya geyik. üç oldu. Hızlı yükseliyor. on beş, on altı, on yedi. Bayağı bir almam lazım olacak herhalde. Belki yetmez. Bir tanesine basmışsan hepsini kullanıyor. Ya alayım şimdiden. Bitti galiba. Aynen. X bitemi almak istiyorum. Yavaş olmuyor diyor öyle bana. Ne lan bu yavaş ol? Artistik yapıyor. Vuracağım şimdi petle. Görecek ebeinkini. Bak. Bak ya. Yettiği kadar alacağım. Sonra öbürküleri basacağım. beş yüzlüğü basacağım. Onları basmadım o barları. Yetmezse tabii.
Dur basalım ya. Şu oyunda var ya en sevdiğim, en nefret ettiğim şey basmak oldu. Su taşı, su taşı sandığını al bas. Gold'u al dört yüzlük bayağı bas. Şunu bas. Çatapım sandığını bas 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 bas. Hızlı bir yol yok mu ya şunun? Şu açalım da şunu. Birazdan herhalde kuşa dönüşecek. Kuşa acaba ne zaman dönüşecek? Biraz kasıyor basarken galiba. Donuyor arada. Ne feci donuyor herhalde. Kendine gelsin. Hadi bir kuş oldu. elli dokuz seviye. altmış iki, altmış beş. Bunlar yetmiş iki kesin. altmış dokuz, üç yüz yirmi seviye, üç yüz on seviye mi? üç yüz on seviye galiba. Ah kuş oldu. Şimdi hızlı gelecek herhalde. Yani hızlı hızlı gelişiyor. seksen iki buz ankası. üç yüzde ateş oluyor. üç yüz on zaten sınırsız zırhlı oluyor. Psikopat. Kaç tane varımız kalmış? Oo daha bir sürü var. Yaparız biz bunları. Tamam iyi. Ben yetmez sanıyordum. Pet yaparken en, en zoru inci. Bana göre. Hani tabi inci bitlediyseniz elmas da zor da elmas bir saatinizi alıyor. Map boş olsun. Benim map boştu. O kadar fazla gelen yok herhalde. Bir yere gittim, orada her dakika bir taş düşüyordu. Full kastım öyle. Oo zorlaştı bak. Bayağı zorlaştı. Hmm. Klana katılacağım. Klan savaşları. Kendi klanımı kursam mı diye düşünüyorum da. O işe girmeyeyim ya. Oğlum bu ne kadar zorlaştı lan. Ne yapacağız böyle? Yani şeyden değil, <laughs> yetmezden değil. iki saat basıyoruz. Hiç sevmiyorum şu basmaları ya. Taktiği olsa şunun bilgim vardı.
On pet biraz zor yapacağız. üç yüz ona daha yarısından bile değiliz. Ben kolay atlıyor sanıyordum evet. Gittikçe inşallah açılır. Çünkü gittikçe zorlaşıyormuş. Sabaha kadar anca basarız. yüz altı oldu ya. Delireceğim. Taktiği yok mu ya? Şey etmeyecek. Bir yüz elliye kadar götürür belki bizi. Yok. O kadar bile götürmez. Biraz hızlansa güzel olacak da. Çok yavaş gidiyoruz şu an. yüz sekiz oldu, Allah'ım diyeceğim. yüzden sonra çok zor. kırk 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 K kırk K tecrübe veriyor. Bu istiyor iki trilyon tecrübe. O üç trilyon. Ona görüyorum ki tam öyle. yüz sekiz seviye o zaman. Neyse, yapacak bir şey yok. Elim yoruldu valla. Ben buna basıyorum. En baştaki buna basıyorum. Bundan gidiyorum satayım. Ya buna basayım bakayım. Of. Sıradan gidiyor galiba. Ben bunu dört yüz tane falan sanıyorum. dört yüz tane de olur sanıyordum var ya. Böyle giderse sabaha kadar anca çıkarız. Yani petten değil. Yeter inşallah da bunlar. Bence yeter ya. Daha çok var. yüz tanesi bir tane mi? yüz tanesi yüz tane veriyor. Yani bir, bir, bir şişeye bir bar. Hayvan gibi barım var. Sıkıntı yok. İnce zor bu oyunda ya. Alalım biraz daha. Bir basayım. Yani video durayım, çok uzun oldu. Ben iki yüz olduğunu açarım videoyu, tamam. Gençler video başlattım çünkü hızlandı baya. Arkadaşlar şimdi hızlandı baya. Pet aldım yine. Exp aldım. Hadi bakalım. yüz kırk üç. yüz kırk dört. Niye öyle takılıyor orada? Gene yavaşladı herhalde biraz.
iki dakikada olsa gidiyor. Yeter bunlar artık, fazla bile aldım bence de, neyse bir şey olmaz. yüz elli dört, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış iki level. Video on üç dakika oldu herhalde. O civarı oldu. on iki, abi bitmiş. Şuna basarsan hepsi bak, hepsini açıyor buradan. Bir tane. O yüzden şunu aynen taktiğini aldım ben şimdi. Şunu açalım. Aa, ateş oldu lan. Ateş ankası oldu. İyi. Biz bunu üç yüz on seviye yapalım, bir V S'lere girelim. Tek atalım. Savaş videoları da açacağım. Şimdi ne videosu atalım? dört x nasıl yapılır atarım. dört x yaptım işte. üç K bar istiyor. Tavşana götürüyorum üç K barı. Sana bir gelişmiş elmas veriyor. Onu alıyorsun. İstediğin bir itemi koyuyorsun. Tabii beşinci beşinci sefer koyamıyorsun. üç sefer. İki tane olmuyor. Tabii ki zaten normalde olmaz. El zırh dört x yapabiliyorsunuz. Zırh yapacağım. Ne bir fayda, fazla fayda etmeyecek. yüz altmış K I P alacağım. Aa durdu yine bak, çıldırtıyor beni. Basılı tutunca olmuyor değil mi? Ben hemen durayım gene o zaman, bir üç yüz oldum mu açarım videoyu, çok uzamasını istemiyorum. Kolaylaştı gene bir on yirmi levelden sonra kolaylaşıyor. Yani diyelim yüz level oldunuz, bir on on beş level atlıyorsunuz, sonra zorlaşıyor, bayağı bir zorlaşıyor hem de. on beş levelden sonra kolaylaşıyor. Ama on beş level'e kadar çok zorlaşıyor. Bence çok pet X P, bak hep pet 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 X P'm azaldığında hızlanıyor. Acaba az az mı alsam? Ondan olmaz herhalde ya. Onunla alakası yoktur bence de. Ben ne olur olmaz bir az az alayım. Onunla alakası varsa sıkıntı çünkü. Petim, petim, pet X'im tam bitecek, hızlandı. İkidir öyle oluyor yani. iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört level oldu. Daha şey pet X petin şeylerini geliştireceğiz. Evet, yeteneklerini falan geliştireceğiz. Onu da yapacağım. Bir daha durum doğmaz inşallah ya. Yeşil tek beş tanka dönüştü. Niye? elli seviye sonra bitiyor işimiz. Oğlum yeter inşallah varsa, yoksa bir daha depozitodan iki saat bırakacağım. Şimdi ne kadar barım kalmış ona bakayım bir.
Barım kalmış bir şeyler işte. Fazla kalmamış. Ona yetmez herhalde. Şimdi depo için uğraşacağım. Son pet, son bakayım, son pet ekspler mi? Bakayım. Aynen son. Daha vardı da depoda işte, onunla uğraşacağım şimdi iki saat. Neyse onu da yaparım. Durdururum diyor, yaparım. Yapalım bir önce. Belki yeter ya. Böyle hızlı giderse yeter. Yok lan, iki tane mi almışız? Yetmez. Böyle hızlı gitse bile yetmez. Yok üç tane almışız. üç yüz işte. Böyle hızlı giderse yeter. Artar bile böyle hızlı giderse. Bir de bakalım üç yüz on zaten. üç yüz on tekrar Anka'ya dönecek. Ejderhaya. Ejderha kırmızıya dönecek. Al işte. Oldu gene. Hadi geçmiş olsun. Uğraş şimdi, işin yoksa. Oğlum ben kasılırken bile bu kadar zor kasılmadım lan. Yarım saattir bununla uğraşıyoruz. Ben hemen şunları yapayım. Depodan değiştireyim. Sonra tekrar döneceğim. Evet, şimdi şunları da yapalım. Barları yaptım. Yeter inşallah bu sefer. Yetmezse gene uğraşacağız. Yetmez herhalde ya. Hadi hızlanır birazdan belki. Bir umut. üç yüz on sanırım ya. Son level. Ne oluyor lan? Yetmeyecek. Biraz daha var yapacağız. Hadi hızlan bir gülüm. Bu ne ateş olmadı, onu almadım ben ya. Vesillik aldım değil mi lan ben? İnşallah. Üstüne kasımım kalmış. Çatılık yani. Allah korusun. Acaba iki tane pet yapabiliyor muyuz? Bir hem V S'lik hem kasım alıp. Yapamıyoruz ya, hatırladım şimdi. Yalnız bir hızlanı sen, sen hızlanı sandım, sevindim ya. Ka- oyun kasmışım ben son. Hadi Aman koyayım ya. dört level hadi geçti. dört level. Metin iki tarihinde ilk petim. Evet, ilk petim. Çünkü bayağı da Metin iki oynamıyordum. Peti, ilk petimi yaptım burada. Ben biraz daha yapayım şundan en iyisi. Ne masraflı çıktın oğlum, vuracağın iki üç K. iki üç K demişim. Bir T falan vuracaksın. Vuracağım beş yüz bir T falan. İki saat beni uğraştırıyor ya. Ben hemen şuna bir tane X P, Pimpet X P. İlaç yapıyormuş gibidir. Daha son seviye lan. yüz tane yapayım yeter herhalde. Aynen. Bağır çığır. beş yüz on beş. Yukarıdaki bitti. Yukarıdaki bitmese ne kolay. yirmi beş yirmi beş oluyor iki saat. Baksana arkadaş. Küfür gibi yirmi beş yirmi beş. Şu an kadar bir tane yaptım. Yeter ya. Neyse yapayım şimdi, yetmez mi yetmez. üç tane daha. Ay. Olsa direkt saniyesinde yapacağım da. Son iki tane. Yeter de neyse. Tamam. İki tane geliyor. İlk defa biraz yavaş oldu, işe yaradı. elli tane falan alır ya. yüz tane alır. Ve arkadaşlar üç yüz on seviye zırhlı ejderha. Neredesin lan? Aha. Cici olduk. Var mı daha? Yok. Ne oluyor? Ejderhanın tecrübeye ihtiyacı yok tabi. Şunu daha çağır. Bet gönderildi. Heh, burada. Şimdi bunun envanter nasıl biliyorduk bunu? Bir dakika. Geldim. Şuradan hemen petin şeylerini verelim. Pet beceri puanı, eksik kasmayı. Evet. Pet beceri yönet. Beceri arttır. Kaç puan? üç yüz on puanımız var. H P'yi arttır. elli. Geriye kaldı iki yüz altmış puan. Yani güzel hayvanımdan beceri yönet. Beceri arttır. Savaşçılara karşı güçlü. Hepsini şunları yirmi beş yapacağım. Tabi L K var galiba orada bir tane. L K'nın kalktı oyundan. Kalktı derken bir şey oldu, ben de anlamadım, tuhaf bir şey. Kalktı herhalde, aynen. Kalktı diyelim biz. Onu o yüzden şunu L K'na vermeyeceğiz. Bir yüzüne mi versem, deliciye mi versem yetiyor mu ki hepsine? Deliciye kadar yeter de yavaş yanlış yaptık.
Pet'in de hepsi şey sıkıntı ya. Ninjalara karşı arttır. yirmi beş. Kalırsa Suriye mi versem savaşçıya mı versem? Sura çok dayanıklı oluyor ya. Suriye veririm herhalde. yüz altmış kaldı. yüz seksen beş mi? Ha yirmi beş verelim oraya. Şamanlara karşı. O da artıyor ya, onları da nelere verelim? Veririz bir şeyler. Delici vuruş. Arttır. yirmi beş. Beceri arttır. Bir hızına verelim. yirmi beş. Devam edelim. Beceri yönet. Beceri arttır. Büyü hızına biraz daha vermeyi düşünüyorum. Çünkü beceri puanını önce elli vereceğim. Çünkü büyü hızına biraz daha vereceğim ama. Ya kritik vuruşum varsa yok, büyü hızına vereceğim. Kalanı büyü hızına vereceğim. Şuna elli beş, o zaman ona da kırk beş vereyim şuna. Bakayım. Biraz şuna birazdan mı versem? Kritik vuruşu yok, kritik vuruşu elli vereceğim. Bir kalanı da büyü hızına vereceğim. elli ver. Ne oldu öyle? Beceri yönet. Beceri arttır. Kritik vuruşu niye vermedi? elli. K. Şuradan bir değiştir. kırk verelim bakalım. Yine olmadı. Niye olmadı anlamadım ben. Bir dakika, yirmi beş verelim. Daha olmazsa artık vermeyeceğiz.
Oldu. Şunu bir on daha mı vereyim, belki olur. Yani neyse. Bet, beceri yönet. Beceri arttır. Neye vereyim? Delici vuruş yüzü. Beceri puanında bir on daha vereyim ya. Maksimum ulaşmış. Beceri yönet. Beceri arttır. Devam, kritik vuruş. Max seviyeye ulaştı. Beceri yönet. Beceri arttır. Delici vuruş. Max seviyeye ulaştı. Neye vereceğim? Beceri yönet. Beceri arttır. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Yakınlara karşı güçlü. Bence o da hepsi ulaştı seviyeye. Kader kısmet. Bilirim. Şunlara beş verebiliyor muyuz? O zaman neye vereceğim o zaman? L K'na mı vereyim? Ne yapayım? Allah Allah. Delici vuruş, L K, şamanlara, şuralara. Tamam, bunların hepsini veremiyoruz. Kalsın o zaman şunlar artık. İptal. Neyse kalsın. Bir dakika, ben bir mavi, mavide gideyim. Bir peti deneyelim. Bakalım nasıl olmuş. Kaç K vuruyor, ne kadar vuruyor. Evet arkadaşlar, şimdi petimizi deneme vakti geldi. Evet arkadaşlar, petimizi yaptık. Şimdi biraz vuralım. Canım yedi yüz K falan, beş yüz K mı yedi yüz K mı bir şey. bir trilyon oldu. Şunu bir... Ya Sura sen bir dursana arkadaşım, ben vuracaktım ona. Sura beni indirir ya. Profile bakalım ya. C üç korku. Sura gel bir deneye. Ateşi kapa. Ateşi kapa. Dur. Dur da. Biz Sura. İki ya, ile yazdım ya. Abicim dursana. Sakin ol bro. Bizim pet nerede lan? Adamlar adam beni şimdi tek yiyecek. Haberi yok. Dermiş. Ağzıma bile sıçar. Sike doğru. iki üç tane. Aynen. Bizde de o kadar kardeş.
En fazla dört yüz elli K gidiyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Başka videoda gelecek. otuz dakika oldu videoya. Aynen öyle bir şey oldu. Diğer videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bol kazançlar.